Negative, K, nothing further. Just see the cabbie in the corner.
Arrival.
All right, 10 4, 862, 1096. 19 Sergeant Central. 19 Sergeant,
Merhaba arkadaşlar, Joker Gaming'den ben Raşit. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın şeyine başlıyoruz. Survival'ına başlıyoruz. <clears throat> Yeni serimiz. Hemen ismimizi Joker Gaming yapalım. Zorlayıcı olsun. Hemen yeni dünya yaratalım. <coughs> Serimiz bayağı uzun sürebilir arkadaşlar. Hani bir programda çıkartacağız zaten. Mesela pazartesi Assassin's Creed, Salı Outlast, Çarşamba Mars, ne lan? Ha. Çarşamba Mars, Perşembe bu, Cuma'da işte yeni bir serilerden bir şeyler falan. Nasıl bir yerde doğdum ben? 10 bir saniye. Şuraya doğru gidelim. Ya bu ağaçlar da garip ya. Bu ağaçları ne yapacağım ben? Dur. <coughs> Bir de 1.8.1'de mi geldi bu ağaç, 1.7.2'de mi? 1.8.1, ay 1.7.2'de geldi bu. Herhalde. Ben de bilmiyorum. <laughs> Şu an 1.8.1 de bu. Hemen biraz odun kasalım ilk gün. Bir ev falan yapalım kendimize. İkinci gün maden ya da birinci gün akşamı da madene inebiliriz. Madene indikten sonra bir tarla yaparız. Ne bileyim, sonra XP kasarız. Sonra zırh yaparız. <laughs> Neyse işte bir şeyler yaparız. Hemen. Ha bir de koyun öldür. Ha bak, bakın şurada hemen koyun var. Hemen ben şey yapmak istiyorum kendime. Crafting. Kılıçla balta yapacağım. Sonra 4, 8 çubuk. Sonra hemen bir kılıç. Bir de balta. Tamam. Craft'ı da alalım. Lazım olur. Hemen 3 tane koyun kesip yatak yapacağım. Bir de koyunlardan et çıkıyordu herhalde, değil mi? Aynen. Aa, 2 tane et çıktı, güzel. Çok güzel. <coughs> Ana bir tane çıktı la bundan. Gel. Tamam 3, neyse bunu da kesek de maksadımız şey olsun.
Bunların da tüylerinden ne yapılıyordu hatırlamıyorum ama yumurta çıkarsa diye ummuştum ama çıkmadı, neyse. <clears throat> Neyse şuradan odun kasalım. Ha, şu odunlardan kasacaktık zaten. De böyle çok düz böyle ne bileyim bir tipi var böyle, şu çimenler falan ne bileyim kurumuş mu ne olmuş. Böyle bir deniz kenarı falan yok mu? Ben biraz bir 15-20 tane odun yeterli olacaktır ilk gün için. Bir de beyaz kum kasabilseydik çölde olurdu ama işte çöl yok. Bu var mı bakarız şimdi. Ha, bir de ilk gün akşam hani güzel bir ev yapamazsak ne bileyim, aa deniz varmış la, deniz. Nasıl görmemişim ben? <clears throat> Aa deniz. <laughs> Tamam, 14 oldu, 15 oldu, 16 oldu. Tamam 17 oldu da ben, oh, dur. Ben biraz daha kasayım ya. Biraz, çünkü ne bileyim daha da vaktimiz de var. Yünümüzü de bulduk. Güzel bir ev yapalım. Ha bunlarla şey falan da yaparız oğlum. Kapı mapı ne bileyim. Meşale de bunlardan yaparız. Hani değil mi? Bunlardan da yaparız. <laughs> Meşalemiz yok çünkü. Kömür kasmadık daha. Bunlardan meşale yapılıyor zaten. <coughs> Bir de Outlast bugün gelebilir. Bugün ne bileyim ama ben bu videoyu yarın atarım büyük ihtimal. Ama durun ya. Ben bugün Assassin's Creed bölüm 3'ü atsam, yarın bunu atsam, diğer gün oğlum ama Outlast da kaç gündür gelmiyor. Neyse bugün 2-3 video bile gelebilir yani, onu diyeyim ben de. Şunu kıralım şuradan. 32 oldu ya, 32'de fazla mı kaçtı acaba? Ha? Biraz daha kısalım. Hop. 36 tam 40'a yuvarlayalım bunu. Aa kum. Biraz da kum kasak beyler, durun. Tamam şimdi kendimize kazma mazma yapalım da. Balta mı kırılsaydı ya? Ha? Balta kırılsın mı? Neyse. Tamam şuradan. Craft. Şimdi ne yapacaktım? Kazma. Yok kürek pardon. Ne yaptım lan, ters yaptım. Hı. Bir kürek. Bir de kazma. Tamam bir tane de yatak yapalım hemen. Şöyle. Tamam. Hemen biraz kum kasalım şuradan. Bir de oyun sesi niye bu kadar az? Hemen Ha, tamam, oyun sesi geliyor herhalde biraz. Biraz. <laughs> Biraz. Hani R diyebiliyorum ya, yanlış anlamayın da. Ha, bir şu kumları şuraya alalım da kaç tane olduğunu görelim. Buraya değil, buraya alalım. Tamam. 19 güzel. Güzel gidiyoruz. Tamam ya, ilkten kumudur, şeydir meydir, bayağı şey topladık ya. Ha, kaç dakika oldu oğlum oyuna girelim. Hızlı bir gelişme kaydettik. Şurada bir ev yapsak, deniz kenarımızda madene insek. Ama burada da maden, ne bileyim. Bura bana bir garip geldi ya. Aa, orada da kum varmış. Oh. <coughs> Da evi kumun üstüne yapsam ne olur? Hazır yer kazmışım. Ha? Bence bir şey olmaz. <laughs> Durun, sessiz niye söylüyorum lan? Ha, şimdi. Ben bir kazmayı alalım. Tamam. Evi buraya mı yapsam la? Harbiden. Ama yok ya, burada ne böyle? Hani malzemeden çalıntı gibi. Dur. Tamam, herhalde yeter mi bu kadar? Bunları şey yapmaya şimdi bir daha odun gerekecek. O yüzden biraz ne yapacaktım? Değil. Bu. Ha. Tamam. Dur, şunu da gerekecek. Şuradan bir dur. Bir saniye. Ha. Buradan bir şöyle bir direkt beton kazak az ya. Şimdi de düşecek yani, dikkat edelim. Abi direkt aşağı inelim, daha rahat olur ya. Ha. Tamam, biraz taş kasalım. Cobblestone kasalım. Onu Türkçe oynuyorum. Niye? Ben hep Türkçe oynadım oyunu ya. Aa, demir lan. <laughs> Vay anasını. Bu demiri alacağız. Ben hep ilk baştan beri Türkçe oynadım. İngilizce oynasaydım ne bileyim. Hani biraz İngilizce oynamıştım işte. Cobblestone'dur. Gerisini hatırlamıyorum. <laughs> Bir Cobblestone'u hatırlıyorum. Ya bir girsem hatırlarım hani. Da alın lan, İngilizce oynayacağım. Nerede? Nerede lan diller? Allah Allah. Bölümünü özelleştir. Aa. Ana.
<laughs> Allah Allah, yine tipimiz aynı. Neyse. Kaç oldu? 21 asla yetmez. Şimdi taş falan yapacağım. Taş kazımdır, taş odur, taş budur. Ama bizim 42 odunumuz mu vardı la, bize yetmez ha. Durun. Şunu buradan bunu da al. Neyse, şuraya bir günlük bir ev mi yapsak lan? Güzel oldu. <laughs> Aynen, buraya böyle küçük bir şey yapalım. Böyle çıkışında. Neyse, diğer gün çıkarız. Kapat üstünü. <laughs> Dur. Crafting yemi alsa mıydım ya, neyse. Şuradan bir crafting yapalım. Tamam. Şuraya koyalım. Bunda ne yapalım? Biraz odun alalım. Sonra o odun birazdan çubuk yapalım. Sonra o çubuklardan değil, tahtalardan değil, çubuklardan taş kazma yapalım. Bir de fırın yapalım. Tamam. Fırında bunu şuraya koyalım. Atalım odunu. 5 tane de şey atalım. Dur lan, böyle değildi. Böyle. Tamam, şuraya bir tane de yatak atalım. Nereye atalım? Dur. <clears throat> 2 tane demir mi vardı lan burada? Ha iyi. 2 tane yokmuş. Dur. Tamam. Abo, ne oluyor? Ölüyordum lan. Lan! Ha siktir. Dur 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 dur. Al işte ya. Bayağı fail verdik. Neyse, bir şey olmaz. Kapatırız oraları ya. Hı. Tamam. Lan dur. Ananı. Durun lan. Lı. Dur. Ha. Şunu al. Biliyorum ya, şu an hiçbir şey görmüyorsunuz. Ben de görmüyorum ama öyle tıklıyorum tutuyor yani. Hemen meşalelerimizi alalım. Koyalım. Ha. Burada canavar manavar da olmasın da.
Kolon lan şu resmen. Şunu bir yıksam. Yenisi gelir. Tamam. Şimdi şuraya da yatağımızı koyalım. Yatalım. Tam da güneş batarken ha. Canavar da doğmaz şimdi. Tamam şimdi kır bunu. Tamam bunu da kır. Bunu da kır. Var mı daha başka bir şey? Aa kömür. Kömürleri alalım. <coughs> Abo. Şimdi olaylar değişti. Abicim bu ne ya? İnsan mi ki la aşağı? Oğlum aşağıda ben ölürüm her türlü, boş ver inmeyeyim. Dur ya. Şuradan şunu alalım. Şuradan şunu alalım. Ayarlar. Video ayarları. Parlaklık açık olsun. Buradan hiçbir şey göremiyorum. Videodayım yani o yüzden. Ana ben nereden geldim, nereden gideceğim lan? Bakalım buradan. Tamam ya şu kum önemli aslında ama ne koysam üst üste beyler. Bu kumdan koyayım. Yok lan bu kumdan zaten cam yapacağım bunu. Ne koyayım, ne koyayım, ne koyayım. Şuna şöyle bir odun yapalım. 45 tane koyalım gitsin, bir şey olmaz. Çıkıyoruz. Tamam aldım değil mi craft her şey. Tamam. Hadi toz alak şimdi. Dur ama biraz daha odun kasayım ben. Hatta şu balta kırılana kadar biraz odun kasayım. Sonra gideyim bir ev yapayım. Videoyu da bitireyim. Hemen gidelim bir ev yapacak yer bulalım. Şimdi git buradan, git buradan, git. Aa yumurta. Tamam. Al yumurtayı. Devam et. Aa, orada domuzlar var. <coughs> Bir dakika. Gel buraya. Kaçma. Aferin. Kaçma, kaçma, kaçma. Gel. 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 Ops, XP. Bir şeyler var burada. Aa demir. Tamam şimdi. Arkadaşlar bize böyle madene indiniz mesela. Şimdi yerde değiliz ya, aşağıda değiliz de. Aşağıdasınız ya, böyle kafadan böyle kazmayın. Hani böyle kazmayın. Buraya geçin sonra buraya kazın. Hani aşağısı lav olur falan. Üstünüze elmas olur falan, gider her şeyiniz. Ben çok yaşadığım için. Bunlar ne? Hapşuracağım. Hapşur. <laughs> Bunlar ne lan? Bunlar ne işe yarıyor? Ben de bilmiyorum ama alıyorum. Bunlardan alak. Belki bir şey yarar. Ya bu ne oğlum ya? Grind nedir abi? Grind. Ben buradan şuradan geri çıkak. Ya ben ev yapacaktım ya. Ben biraz daha taş alak. Tamam, yardır. Bir de sitemizi açtık arkadaşlar. Oyuncg.blogspot.com blogspot.com açtık. Daha .com açamadık. Açarız da yıllık 18 dolarımız yok bizim. <laughs> Tamam, şimdi şunları böyle. Hı. Tamam, kömür de topladık bayağı. Sıkıntı da çekmeyeceğiz. Tamam. Şimdi ev yapmak için her şeyimiz hazır aslında. Şimdi sadece ev yapmamız kaldı geriye. Tamam, artık şu odunları da şey yapalım yani. Gerek kalmadı. Tamam abi, burası bence çok uygun bir yer. Harbi diyorum, deniz. Ay, ay, deniz değil de ne diyeyim işte, göl mü diyeyim, su kıyıntısı mı? Ay işte bir şeyler öyle. Tam da şurası ev yapılacak bir düzlük. Oha, bunlar ne lan? Vay anasını. Neyse lan, ne güzel doğanın içinde bozmuyor. Şu bitkileri de ekeriz bahçeye de. Benim hemen bir fırın koyup yemek pişirmem gerekiyor. Şu yemekleri ver ateşe. Tamam. Şimdi devam edelim. Hı. Şurayı bayağı bir temizleyelim şimdi. Tamam mı? <coughs> İlk başta böyle güzel bir ev yapacağım ya. Öyle direkt dandik bir evle başlamayacağım. Sonra hani dandik bir ev yapsam da olmadı yıkıp bir daha yapacağım için. İlk baştan güzel bir, yani çok güzel de değil, çok kötü de değil. Orta arası bir şeyler işte, öyle karmaşık bir şeyler. Dur şu craft'ı da koyalım. Yatağımızı da koyalım. Tamam, neyse. Şimdi başlayalım. Ya da normal bir ev mi yapsak? <laughs> Odunumuz yok. Yani fazla odunumuz olmadığı için. Yani şimdi normal bir ev yapalım. Tip de değil. Yani normal bir ev işte ya. Ama dar olmasın. O yüzden şurayı yıkacağım. Biraz daha genişleteceğim evi. Video 30 dakikada olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum ama 20 dakika diye çekiyordum da. Yani evi bitirdikten sonra bitireyim ben videoyu. Hani bitirdikten sonra değil de bir kaba taslak atayım yani en azından. Oha, böyle çok geniş oldu da ne olacak ya, canım sağ olsun. Hayvan gibi bir ev yaptık yala. Tamam.
Tamam. Buradan mı? Yok, bir tane daha çek. Ya abi bunları ben niye temizliyorum? Aa, akşam olacak. Akşam olacak. Temizle. Temizle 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 temizle. Tamam. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 6 olur anca böyle mi eşit olur? Öf. Bir kapılı olmaz ki ya. Ben sırf bunun için burayı yıkar bir daha genişletirim lan. Bir genişletirim. Olay çözülmüş olur. Bir de niye ben baltayı taştan yapmadım ya? <coughs> Önemli oğlum. Yaşayacağız içinde. Şimdi. Kır. Kır. Hem bize arkadaşlar Microsoft 1.8.1'in kodlama hatalarını falan biraz düzeltmiş. Hani diyorsunuz 1.8.1 eskiden ben de hani benim bilgisayarım çok iyi olmasına rağmen kasıyordu falan. Hani biraz da olsa o kasma gider. Ha, Microsoft biraz düzeltmiş. Hani Microsoft aldı ya oyunu, biraz düzeltmiş. Ih! Ha, karnım açmış. Lan dedim biri mi vuruyor, ne oluyor? Sakin ol aslanım. Kaç doyuruyor acaba? 4 olsun. 3'müş. Tamam, fark etmez. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şimdi bir kapı yapalım böyle bir şekil bir şey. Şimdi normal kapı mı yapsaydık lan, bu ne? Bu ne abi? Harbiden bu ne ya, dur. Kır kır kır. Hiç uyumadı ki buraya. Tamam. Heh. Bunlar da ne bileyim, onları kullanmam ben ya. Çok şey duruyor. Sırıtıyor böyle. Şunlardan yapak. Bir chest yapak ya. Hatta iki chest yapak. Lan. Tamam. Heh. Ne güzel kapı ya. Bu kapıdan güzeli mi var abi? Tamam. Dur. Şuraya şey koyacaktık lan, niye koymuyoruz oğlum ya? Üf. Ne bileyim, şunu at. Heh. Lan. Ver oğlum odunlarımı. Al şunlardan ya. Bana odun lazım. Dedim oğlum biraz daha kasayım diye. Biliyordum böyle olacak. 1, 2, 3, 4. Eh. Tövbe tövbe.
Tamam. Hop. Devam. Dur. Hop. Tamam. Kocaman ev yaptık yani. 1, 2, 3, 4 ve finish. Şimdi gidip odun kasayım ben biraz. Ki videoyu durduramıyorum, o çok kötü bir özellik de. Odun kasacak odunum yok anasını satayım ya. Hiç mi odunum kalmadı lan? Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Buradan devam edeceğim. Esen kalın. Hadi görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öf, bu nasıl bir bitiş. Hadi görüşürüz.